Merhabalar arkadaşlarım. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine buradaki güzelliklerimi göstereceğim. Gelişimlerini an ve an izlediğim şu güzelliklerimi tekrardan göstereceğim sizlere arkadaşlarım. Şahane gelişimlerimiz var. Aktif köklerimiz var. Bunları da sizlere göstereceğim arkadaşlarım. Bu arada şöyle bakın, jilyon güzelliğime bakın arkadaşlar. Maşallah ne kadar hızlı büyüttü dallarını, görüyor musunuz? İki taraflı çok güzel dallarımız oldu. Ay bahçede bir tane kedi gördüm. Bak bak bak. <laughs> Çok şeker. Arkadaşlarım şu güzelliğimi göstereyim sizlere. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Şunlar, şuradaki çok güzel büyümüş. Ay bebeğim nasıl tatlısın sen öyle. Ne kadar güzel. Şuradaki de artık iyiydi niye gelişiyor arkadaşlar. İnşallah kek olur da inşallah çift gövde olarak büyüttüğüm orkidelerimden biri olur buradaki kızçam arkadaşlar. Bu güzelliğim böyle gövdenin etrafında kabarcıklar oluşturdukları yerler vardı arkadaşlar. Böyle kök verecekti sanırsam. Ama şu an dalları çalıştığı için onların gelişimi durdu ve yaprağımız maşallah çok güzel bir şekilde gelişiyor. Onu sizlere söyleyeyim. Bakın şuradaki alttaki yaprağın uzunluğuna kadar ulaşmaz diyordum, sanmıyordum. Hani çünkü çok fazla sulanmıştı ilk getirdiğim gün, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunun da videosu vardı. İlk çiçekli getirmiştim ve çok sulu bir toprağın içerisindeydi. Aşırı derecede ve mantar atlattı. Yani düşünün kök ve gövde kısmından arkadaşlar. Az kökleri var ama onların aktifleşmesini bekleyeceğim inşallah. Ben bu güzellikten kökler vermesini bekliyorum da. Şu an söylediğim gibi sanırsam dallarını geliştiriyor. Çiçek yapacak ondan sonra diye düşünüyorum. Ama güzel. Gelişimi güzel. Dal veriyor. Yaprağını uzatıyor. Bunları gördük ya, bu bana yetiyor. Şurada da bir tane güzelliğim de sanırsam kek olacak gibi görüyorum. Düşünüyorum şu an. Ondan sonra ne olur hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hepsini zamanla zamanla izleyeceğiz inşallah. Şu güzelliğim bakın arkadaşlarım maşallah. Tomurcuklarımız iyice kendini belli ediyor. Güzelliklerini gösteriyorlar arkadaşlarım. Bodur bir palim bu güzelliğim. Ve yazın biliyorsunuz ki cam önünde düşmeleri sonucu şu yapraklarını kaybetmiştik ama inşallah zamanı gelir. Bir yaprak verir de bu tarafa uzatırsa yeniden devam ederiz inşallah. Arkadaşlarım Liodora güzelliğime bakar mısınız? Ben şu çiçeklerin altından yalnız böyle dalını uzattığını bilmiyordum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tomurcuklarımıza bakın arkadaşlar. 3 tane tomurcuk oluşmuş bile. Şahane bir şey değil mi ya? Bayıldım ben bunu gördüğümde. Maşallah benim güzelliğime. Şöyle bir tane fotoğraf alsam ne olur ki? Hazır şöyle çekiyorken değil mi? Evet, bir tane aldım sanırsam. İnşallah güzel çıkmış. Belki kapak fotoğrafı yapabilirim. Arkadaşlarım çok şahane. Yalnız şuradaki tomurcukların güzelliğine bakın. Ve şurada da oluşturmuş bir tane tomurcuk. Bir miydi iki miydi tam bilmiyorum ama şu an yerinden çok etmek istemiyorum. Maşallah çok geniş bir yer kapladığı için bu güzelliği kolay kolay oradan alamıyorum da arkadaşlarım. Bakın şu dalın durumuna göre yönü değiştiriyordum. Sığdıramıyorum. Sığdıramadığım için de sürekli yerini oynatamıyorum. Bakın bu dala ışığa doğru nasıl uzuyor, nasıl bükülmüş durumda. Ne tarafa çevirsem o tarafa dönüyor. Çok değişik bir şekilde Şeyler böyle yumuşak bir şeymiş gibi, nasıl söyleyeyim. Tam onun ismini koyamadım ama yumuşak yani. Bu orkideyi ben çevirdiğimde bakın arkadaşlar, bu tarafa doğru çevirdiğimde oluyordu bu çiçeklerini ki sırf o dal şu an mesela çok yamuk büyüdü. Biraz da bu tarafa doğru büyüsün diye mesela arkadaşlar şöyle dik durumda büyüsün diye yapıyordum, çeviriyordum ama şu an çeviremeyecek gibiyim. Ama bir bakacağım, çevirebilirsem çeviririm videomu kapadıktan sonra arkadaşlar. Şuradaki güzelliğimin maşallah tomurcukları iyice oluştu sanırsam. Şu yeni dalların arasında ilk açan bu olur diye düşünüyorum. Şuradaki güzelliğim değil de sanırsam buradaki güzellik açacak arkadaşlar. Bakın şuradaki yan dalına ne kadar güzel. Güzel bebişim. İnşallah yavrunun da dal verdiği zamanlar görürüz. Arkadaşlar bu arada ben bunların yaprak temizliğini yapmadım. Diğer odadakilere yapmıştım ama en kısa zamanda yapmayı planlıyorum. İnanın hiç müsait olamıyorum. Seviyorum, tamam suluyorum. Onda o da okey ama yaprak temizliğine gelince mutlaka bir şeyler çıkıyor. Bir bahaneler çıkarabiliyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama yaprak temizliğimizi bayağı bir erteliyorum. Şu güzelliğime bakın. Allah'ım yallahım Allah'ım arkadaşlarım, biliyorsunuz bu güzelliği ilk aldığımda bu da jilyon gibi çok sulu bir toprakla gelmişti bu güzelliğim. Onun sonrasında arkadaşlarım kökleri işte ha toparlanacak ha şöyle ha böyle, hiç saksıdan çıkartmayın diyorlar yani bazı bakımcı arkadaşlar da. Ben de oralardan duyduğuma göre çıkartmak istemiyordum saksıdan. Ama baktım durum iyice kötüye gidiyor. Tek tek yapraklarını da kaybediyor derken son iki yaprağı kalmıştı. Bu güzelliğimin köklerinde de hiçbir tane sağlam kök kalmamıştı. Hatırlayın arkadaşlar. Hatırlamazsanız da arkadaşlar merak edenleriniz olursa kanalımda bunların bütün videoları mevcut arkadaşlar. Bu horizonu gördüğünüzde eski videolarıma bakarsanız hepsini bulabilirsiniz. Bir de oynatma listesi oluyor ya sanırsam. Oralarda da ben bu güzelliğimin su kültürünü aldığım videolarını falan toparlamaya çalışmıştım şöyle. Eğer bakarsanız arkadaşlarım bu güzelliğimin hiç kökü yokken ters su kültüründen, ters su kültüründen düz su kültürüne derken ufak ufak ekim yaptığım şu iki köküm diyorum yapraklar ne kadar buruşuk bir haldeydi. Ben bu güzelliği tutturana kadar bayağı bir de çabaladım ki horizon böyle uzun süre çiçekli kalabilen, hatta bir sene boyunca çiçeklerini dökmeden durabilen güzelliklerden olduğu için arkadaşlar ben bu güzelliği çok severek, çok isteyerek hani uygun fiyatı nereden bulurum diye diye böyle bu güzelliğimi almıştım arkadaşlarım. Tutundurmaya da çok uğraştım belki. Ama nihayet nihayet sıfır köksüzken söylediğim gibi ters su kültüründen düz su kültürüne, onun sonrasında seraya, onun sonrasında ufak saksıya ekim falan derken arkadaşlar nihayet tutturduk. Nihayet güzel güzel köklerini almaya başladık. Düşünün ben şu yaprakların altına yapraktan su kültürü diye hani ekim yapmışım. Yapraktan su kültürü olsun, yapraklar da desteklemeye devam etsin diye yaprakların altına kapta su bile bulundurmuşum arkadaşlarım ki biraz suyunu nemini buradan da alsın. Gövdeden de hani desteklesin saksının içinde olduğu için. Köklensin de hani tutunsun şu güzelim diye çabalamışım ki çok şükür çok şükür emeklerinin de karşılığını bu sene bu dalıyla aldık arkadaşlarım. Çok şükür bu güzelliğim söylediğim gibi hiç kökü yokken tutunup Böyle saksının için güzel güzel köklerle doldurup bana dönüş yapan güzelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Şu an suladığım için 2 gün öncesinden halen sulu. Ama maşallah köklerimiz çok güzel arkadaşlarım. Bakın şuraların güzelliğine. Bu güzelliğin böyle güzelliğini taçlandırdı çiçek vererek horizonumun bu sene açtığını göreceğim inşallah. İlk kez ev çiçeklenmesi. Çünkü çiçekle aldım ve güzelliğim hasta geldiği için köklerinde fazla sulamayla geldiği için maalesef o tadını çıkaramadan bakım derdine düşmüştük. Köklendirmek derdine düşmüştük. Çok şükür onların hepsini atlattık. <laughs> Şu güzelliğim bronz budak diye aldım. Bakın ne kadar vukuatlıyım ya. <laughs> Bronz budak diye almıştım. Bu güzelliğin de çaprazı çıkmıştı ama çok çalışkan bir tür. Çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Yani bir bronz budak kadar olmasa da nasıl şaşırdım yine. <laughs> Bir bronz budak kadar olmasa da bu da çok güzel kokulu, çok iştahlı, böyle sevildiğini bilen bir çiçeğim. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah bir bronz budak almak da nasip olsun diyorum. Onu da geçtikten sonra arkadaşlarım bakın Torino da uzun çiçekli güzel kalan cinslerden diye almıştım. Bu güzellik de öyle. Bir geldi, bir durgunlaştı. Sehpanın üstünde gelişim göstermedi derken cam önünü aldım. Aldıktan bir süre sonra bu güzellik alıştıktan sonra bakın şöyle gelişimler göstermişti arkadaşlarım. Yeni bir yaprak. Köklerimiz nerede? Bu tarafta değilmiş. Şöyle arkadaşlarım bir çiftte çok güzel kökler verdi. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bakın şu sonradan çıktı şu kök. Şunu geçti, daha da hızlı uzuyor. Bakar mısınız? Ne kadar garip ya. O kadar garip ki yani yeter ki uzatmaya gönlü olsun. Yeter ki yerini sevsin arkadaşlar. Ne kadar güzel. İki tane kök verdi. Yaprak verdi ya. Şu an yani bir dal almış kadar mutlu oluyorum şu güzellikleri gördükçe arkadaşlar. Yeter ki iyi olsunlar mutlaka. Yani kökleri iyi olduktan sonra mutlaka kendileri de iyi olacaklardır arkadaşlar. Şu güzelim de şöyle dalına da kek macunu sürmüştük. Bir gelişim almadık belki ama belki ilerleyen zamanlardan yeniden canlandırır gibime geliyor. Çünkü cam önünü sevdikçe, gelişim gösterdikçe mutlaka dalında da bir gelişim olacaktır diye düşünüyorum. Bu güzelim de şöyle bir şeylere zarar vermeden yerine koyarsak bizden iyisi yok. Şöyle. Şu güzelim de çok güzel yaprak büyütüyor. Keyfi de yerinde. Ama dal vermiyor inatla. Bakın arkadaşlarım şu kabuğun ucu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Dal yok maalesef. Çok aktif durmuyor ama bu dallar. Sanki canlanacaklarmış gibi ama bir türlü canlanmadı. Bekliyoruz bakalım. Gönlü, keyfi ne zaman isteyecek de ne zaman verecek diye arkadaşlarım. Onu da öyle bıraktım. Şu güzelimi gösteriyorum arkadaşlarım. Şu kekinin rengi, ufak ufak çilleri. Allah'ım beni benden alıyor. O kadar mı güzel? Bu kadar mı güzel olunur? Bu kadar mı tatlı olunur? Şuna bakın şuna. Şunun tatlılığına bakın. <laughs> Bu güzelim birinin arkadaşıma söz verdim. Büyüsün inşallah. Hangisi olur bilmiyorum ama o zamanki duruma bağlı. <laughs> Böyle arkadaşlarım. Diğer konularda da arkadaşlarım şu güzelliğim. Yani aktif köklerimizin olması kadar şu an gönlümüzü şenlendirecek hiçbir şey yok arkadaşım. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Bakın yeni bir yaprak.
Şurada da yeni bir kök veriyor arkadaşlarım. Neredeydi? Pardon, buradaki kekimiz. Kökümüz bu taraftaymış. Neredeydi? Şu arada. Şu arada yaprağın hemen arasında arkadaşlarım yeni bir kök veriyor. Ama şu an üzeri kapandığı için göremiyoruz. İnşallah kökü, yaprağı, içerisindeki aktif kökleri. İnşallah şu güzelliğim de büyüsün iyice. Çift gövde olsun da bana güzel güzel çiçeklensin diye bunu da bekliyoruz. Şu güzellik benim bordolu beyazlı böyle ilk güzelliklerimden de. Buna jaguar mı diyorlardı. Ona benzer bir tür mü tam olarak ben de hatırlayamıyorum arkadaşlarım. Instagram'da sanırsam bir hikayede vardı bunun videosu da. Videosu değil, fotoğrafı vardı arkadaşlarım. İnşallah bir bakalım bakalım bu güzelliğim ne zaman dal verecek bana. Durumu da gayet de iyi. Öyle çok da kötü değil. Güzel köklerimiz de var. En azından kendini tutunduracak. Güzel. Yani bu arkadaşlarım çok zor durumlardan geçti. Bu da ölümcül durumlardan geçti de İnşallah kendini toparladı. Büyüdü. Bakın bayağı da büyüdü. Güzel de bir orkide durumunu aldı. Artık dal verebilir diye düşünüyorum. Bence zamanı geldi artık. Şu güzelim çift ekim yaptığım fıstık. Ne kadar güzel, şu tatlılığına bakın. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Allah'ım yarabbim, nasıl tatlılar, nasıl güzeller, nasıl güzeller. Ya sizde de o var mı arkadaşlar? Kendinizi böyle sırf bunları sevip böyle güzel güzel yaptığınızda o coşkuyu, o enerjiyi hissediyor musunuz? Bilmiyorum ama ben de böyle bir şey var. Bunları sevdiğim için, baktığım için, çeşit çeşit böyle dallar verdirdiğim için kendimi o kadar şanslı, o kadar mutlu hissediyorum ki. Ya ben çok iyi biriyim ya, ben çok tatlı biriyim. Ben ne kadar güzel bitkiler yetiştiriyorum falan bile yapabiliyorum arkadaşlar. Bu çok güzel bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Şunu mesela sıfır köksüzken bu durumlara getirmek şahane bir şey. Gerçekten gurur kaynağım diyorum ya. Öylesine demiyorum yani ben onu. <laughs> Öyle arkadaşlarım, şu güzelliklerim de maşallah yeni yeni yapraklar falan getiriyorlar. Darısı artık şu antoryumlara. Henüz halen diri duruyorlar. Ama anım şanında değiller. Bunları da uğraşacağız inşallah. Daha da güzel olsunlar diye bekliyoruz. Şu güzelliğim bakın. Elime tutuşturuldu neredeyse. Hani al abla götür senin olsun 50 liraya gibi bir fiyata. Çok komik bir rakama belki arkadaşlarım ama bu güzelliğim böyle şuralardan bir tutunsaydı, bir aktifleşseydi diye bekliyorum. Bakın şu cillerini görüyor musunuz? Bakın şuradan yaprak getirebilir. Şuradan yaprak getirebilir. Şu arkadaki kırmızı görünüyor ya arkadaşlar. Buradan yaprak gelebilir ama bu güzelliğim işte köklerinin tutunmasını bekliyorum şimdilik arkadaşlarım. Bakın bir tane de şurada var. Şimdi bunlar böyle diri duruyorlar ama çok da korkuyorum yani. Böyle tepeden bir mantar gibi başladığı zaman antoryum da gerçekten orkideden daha nazlı bir çiçek olduğunu düşünüyorum. Ben bu güzellik, bu tepede bir tane cili vardı. Onu soldurdu. Buralar karaldı. Yaprak yeri vardı arkadaşlarım. Siyahlaştı derken tam böyle mantar olup gidiyor derken ben bu güzelliğin oradaki yaprağını temizledim. İçindekini de artık öldürmüş, verdiği bir filiz vardı. Yaprak çıkaracaktı. O da maalesef gitmiş derken ondan sonra da ben buraları temizledim. Oraya da arkadaşlarım oksijenli su döktükten sonra inşallah mantarın kuruduğunu görüyorum şimdilik. Umarım, umarım gerçekten iyi olur. Şu yaprağın büyüklüğüne bakın. Allah'ım hastasıyım, hastasıyım. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. İnşallah, inşallah oradaki filizler de canlanır da bana bir yaprak verir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Gerisi de böyle, bakalım neler olur bilmiyorum arkadaşlarım. İnşallah güzel gelişimlerle tekrardan tekrardan ben buralarda alacağım. Şu güzelliklerini açtıklarını falan da göreceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifli seyirler arkadaşlar.